Yumurtasından ne çıkacak? Evet, Murat açıyor şimdi.
Açtım.
Evet, merak ediyoruz. Biraz zor galiba açması.
Biraz zor. Evet çocuklar, biraz açamıyorum sürprizi.
Dur bak. Evet, açtı, bakalım ne çıkacak. Aç bakalım ne çıktı içinden. Ne çıktı oğlum? Oo, bir tane lollipop çıktı. Vay, bir tane yunus balığı çıktı Murat.
Bak.
Bak, balık çıktı içinden. Bak, balığımıza bak, çok tatlı değil mi?
Bak bu.
Çok tatlı bir tane balık çıktı.
Peki bu yapının içinde ne var?
Bak, renk de değiştiriyor. Aa, çok güzel.
Neden gösteriyor?
Bak, ışıkları da yanıyormuş şuradan. Aç bakalım. Aa, mavi yanıyor, kırmızı yanıyor. Kırmızı balık mı çıktı bunun içinden?
Hayır.
Bakalım bu ne? Bir tane de. Bu neymiş Murat? Aç bakalım bir de bunu. Balığın çok güzelmiş. Çok beğendim.
Peki de bu yapının içinde ne var?
Onun içinde şeker var. Murat'ın lollipop yumurtasından balık çıktı.
Hadi o zaman.
Murat araba çıkmasını istemişti ama
Bakın arkadaşlar, bunda da şöyle ayakkabı çıktı.
bir tane de ayakkabı resmi çıktı. Beğendin mi ışıklı balığını?
Bakayım ben de.
Bak, karanlıkta ne güzel renkleri var.
Bakın.
Gördün mü Nazlı?
Gördüm. Bakın.
Bak, rengarenk yanıyor.
<laughs> Ben bunu çok sevdim.
Çok güzel bir şey çıktı.